Korkut hepimizin kuyusunu kazmaya çalışıyor. Burada seni çok sevdiği için çalıştığını mı zannediyorsun sen?
Gönül biliyor musun? Yıllar geçti değişmedin. Hala kendi hataların için başkalarını suçluyorsun.
Saçmalama. Benim basınla uğraşmamın tek sebebi Korkut. Ve bu işi birlikte halledeceğiz.
Ne yapacaksan beni bulaştırmadan yap. Ayrıca olanların sebebi çocuğunu yurda bırakmış olman. Bunun için de Korkut'u mu suçlayacaksın?
Böyle karşıma geçip bana ahkam kesemezsin sen. Eğer beni ölümle tehdit etmeseydin ben asla böyle bir şey yapmazdım.
Tehdidime rağmen o çocuğa sahip çıkmalıydın. Annelik bunu gerektirir. Demek ki sen iyi bir anne değilmişsin.
Ne cüretle! Bir daha sakın benim anneliğime dil uzatma. Duydun mu? Sakın!